Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Suudi Arabistan'dan işbirliği mesajı, Türk özel sektörü için dikkat çeken sözler. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın B A E, Katar ve Suudi Arabistan'ı kapsayan Körfez Turu kapsamında Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu tarafından hayata geçirilmesi planlanan iş forumlarının ilki Cidde'de Ritz-Carlton Otel'de gerçekleştirildi. Etkinlikte konuşan Suudi Arabistan Yatırım Bakanı Abdülaziz El-Falih, iki ülke arasındaki resmi ilişkilerin son zamanlarda çok daha fazla güçlendiğini ve farklılaştığını kaydetti. Falih, geçen yıl Aralık ayında bu forumun birincisi düzenlendi. Oraya çok sayıda iş adamı katılmış ve önemli anlaşmalar imzalanmıştı. Şu anda ikincisini düzenlediğimiz bu forum aslında çok önemli bir ziyaretin yanı sıra yapılıyor. Her iki hükümetin sürece verdiği önemi gösteriyor. Hem Suudi Arabistan'ın Türkiye'de hem de Türkiye'nin Suudi Arabistan'da yatırımlarını artırmak için çok önemli bir çalışma ifadelerini kullandı. Vizyon iki bin otuz yaklaşımında özel sektörün bulunmasını çok önemsediklerini vurgulayan Falih, hem Suudi Arabistan hem de Türkiye özel sektörünün var olmasını çok önemsiyoruz. Burada yatırımların farklılaşmasını ve çeşitlenmesini istiyoruz diye konuştu. Bakan El-Falih, iki ülkede karşılıklı büyük fırsatlar olduğunu belirterek Türk ve Suudi Arabistan özel şirketlerine işbirliği çağrısında bulundu. Falih, Türkiye'de faaliyet gösteren Suudi Arabistan'da şirketlerin sayısının artmasını istediklerini kaydederek, her zaman iletişim halinde olmalı ve işbirliklerini nasıl daha fazla geliştireceğimizi konuşmalıyız. Hedeflerimize ulaşabilmemiz için istikrarlı bir şekilde ilerlemeliyiz ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.